Namaz içerisinde bazı davranışlarımızın e, bazı e, toplum arkadaşlar tarafından neden nasıl olduğu e, inceleniyor veya şüpheyle karşılanıyor. Niye öyle oluyor diye. Mesela Fatiha suresi, tehiyyat duası. Namazda tehiyyat oturduğumuz zaman bu ettehiyyatü diye başlayarak okuduğumuz bir şey var. Bir de her namazın birinci rekatında Sübhaneke okuduktan sonra Fatiha okuyoruz. Elhamdülillah Rabbil Alem. İşte bu Fatiha'nın sonunda, Fatiha bitirdikten sonra Amin kelimesi geliyor. Fatiha'dan, Fatiha genel olarak şey ettiğimiz zaman bir duadır. Fatiha duadır. Onun için onun sonundaki o amin bu dua kabul olsun demektir. Duanın kabul olması için kabul et ya Rabbi anlamına gelir. Onun için amin denir. Ama amin demek nedir? Fatiha Fatiha'dan sonra amin denir. Denmesi gerekir ama bir insan Fatiha'yı okuyup da namazda amin demese namazı bozulur mu? Bozulmaz. Çünkü Fatiha, Kur'an'da yazılı olan Fatiha'yı okumuş olur. Ama amin derse o Fatiha'nın sevabını almış olur. Yani oradaki denilen şeyleri kabul etmiş ve Allah'tan ey Allah'ım ben de iştirak ediyorum bunları bana ver anlamına geliyor. Tehiyyat okurken de eşhedü en la ilahe illallah kelimesini söylediğimiz zaman hani bazıları diyorlar o e, tehiyyatta ellerimiz dizimizin üstteyken bazıları işaret parmağını kaldırıyorlar. La ilahe illallah diye. Bu nedir? Burada bir yerde Allah'ın birliğini, tevhidi, Allah'tan başka ilah olmadığını ifade eden bu kelimeyi söylerken la derken olmaz demek. Yani ilaheden indirmiyor, illallah derken Allah'tan başka. Yani la karşı çıkıyor ona, olmaz. Ha, illallah derken ne yapıyor? Parmağını indiriyor. Parmağını illallah derken indirirse yani bizzat vücuduyla da parmağıyla da oradaki ifadeyi canlandırmış oluyor. Yapmasa ne olur? Namazda bir mani olmaz. Ama o şu anlama geliyor. Tehiyyatı okurken onun anlamını bildiğini, bilerek okuduğu ifade edilir. Yani olur olmaz gibi. Yani sanki o tehiyyatın manasını bilerek diyormuş gibi. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. O kelimesini kaldırıyor parmağın yoktur. Yani aynı. Ama la derken Kaldıracak, ilahe de indirmeyecek, illallah da indirecek. Usul odur yani. La ilahe illallah. İllallah derken indirecek. La derken kaldıracak, ilahe derken indirmeyecek, illallah derken indirecek. Yani tehiyyattaki bu şeyin usulü de budur. Bazıları bunu yanlış yapıyorlarsa düzeltmek lazım.